Özdemir İnşaat olarak modern yapıların ihtiyaç duyduğu enerji tasarrufunu ve estetik görünümü en kaliteli malzemelerle sağlıyoruz. Mantolama uygulamalarımızda her aşamada doğru ürünleri kullanarak yapılarınızı geleceğe hazırlıyoruz. Uygulamamızın ilk adımında yüksek ısı yalıtımı sağlayan Petek-Threm Beyaz EPS ile başlıyoruz. Bu malzeme binanıza hem enerji verimliliği kazandırıyor hem de konforlu bir yaşam alanı sunuyor. EPS levhaların yüzeye güvenle sabitlenmesi için Petek Sistem Yapıştırıcısı kullanıyoruz. Yüksek yapışma gücü sayesinde levhalar uzun yıllar boyunca sağlam bir şekilde duvara tutunuyor. Dayanıklılığı artırmak ve levhaların sabitliğini pekiştirmek için ek güvenlik sağlayan Petek Standart Dübel uyguluyoruz. Böylece sistem dış etkenlere karşı daha güçlü hale geliyor. İlk katman olarak uyguladığımız Petek Sistem Sıvası, yüzeye sağlamlık kazandırırken sonraki işlemler için güçlü bir zemin oluşturuyor. Çatlamalara karşı direnç sağlamak için yüzeye Petek Donatı filesi seriyoruz. File, sıva ile bütünleşerek hem esnekliği artırıyor hem de dış etkenlere karşı ek koruma sağlıyor. Ardından tekrar Petek Sistem Sıvası ile yüzeyi kaplıyoruz. Bu aşama, mantolamanın dayanıklılığını artırırken pürüzsüz ve estetik bir görünüm elde etmemizi sağlıyor. Boyaya hazırlık aşamasında yüzeydeki pürüzleri giderip sağlam bir zemin oluşturmak için Express Paint dolgulu astar uyguluyoruz. Bu işlem, boya tutuculuğunu artırarak kalıcı bir kaplama sunuyor. Dış cepheye şıklık katmak için Petek İnce Taneli dekoratif kaplama kullanıyoruz. Estetik görünümünün yanı sıra yüzeyi dış etkenlere karşı ekstra koruma altına alıyor. Boya öncesinde ikinci kez uyguladığımız Express Paint dolgulu astar, yüzeyi güçlendiriyor ve son kat boya için mükemmel bir zemin hazırlıyor. Son aşamada ise dış cepheye canlı renkler ve uzun ömür kazandıran Express Paint dış cephe boyası ile işlemi tamamlıyoruz. Bu boya, yapınızı yıllar boyunca hem koruyor hem de estetik değer katıyor. Özdemir İnşaat, yapılarınızı koruyan ve değerini artıran mantolama çözümleriyle her zaman yanınızda. Çünkü biz, yapılarınızın güvenilir iş ortağı.